Hatay'ın İskenderun ilçesinde görev yapan İlçe Müftüsü Doktor İhsan İlhan, Ramazan ayı dolayısıyla yaptığı açıklamada mübarek ayın manevi iklimine ve oruç ibadetinin önemine dikkat çekti.
Yapmaya ve Rabbimizle buluşmayı en güzel şekilde öğreten, eğiten bir ay.
Ramazan ayının insanı yeniden kendisiyle buluşturan, nefis muhasebesi yaptıran ve ahiret için hazırlık süreci olduğunu belirten İlhan, 11 ayın sultanı Ramazan, Rabbimizle bağımızı güçlendiren, bizi eğiten ve olgunlaştıran müstesna bir aydır. Bu yönüyle Ramazan, insanın kendisini bulma ayıdır dedi.
11 ayın sultanı Ramazan bizi bir daha kendimize tanıştırmaya, nefis muhasebesi yapmaya, asıl yurdumuz olan ahiret yurdu için hazırlık yapmaya ve Rabbimizle buluşmayı en güzel şekilde öğreten, eğiten bir ay. Onun için Ramazan ayı aslında insanın kendisini bulma ayıdır. Bu ay Rabbimize olan bağımızı, bağlantımızı en doğru bir şekilde kullanmak için ibadetleri vesile edeceğiz. Demin de ifade ettiğiniz gibi sahur aslında vaktin bereketidir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahura kalkın, sahurda bereket vardır diyor. İşte o açıdan sahurla başlayan aslında ikinci bir sahura kadar devam eden bütün zaman dilimlerini ibadetle, taatle, zikirle, tesbihle geçilen ve en önemlisi insanı Rabbinden uzaklaştıran nefsi arzularını gemleyecek, onu terbiye edecek açlıkla yani oruçla insanı kendine getiren bir ibadet, bir aydır. Onun için oruç ibadeti Ramazan'da farz kılınmış ve bütün insanlığa, insanlık tarihinde farz kılınmış bir ibadettir. Ve bu ibadetin manası da sizi takvaya erdirsin. Yani Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincine ve şuuruna erdirsin. Sizi haramlardan sakındırsın, helalleri yaşamaya gayret ettirsin. Çünkü takva demek kişinin cehennemden kendisini koruması demektir. Onun için oruç bize takvayı elde ettiren, kazandıran bir ibadet ve oruç aynı zamanda cehenneme kalkan bir ibadettir. Sahurla başlayan oruç ibadetimiz gün içerisinde mukabelelerle, iftar programlarıyla, teravihlerle, hayır hasenatla, cömertlikle, başkalarına dokunmak, iyilik yapmakla aklımıza gelebilecek her türlü güzel ibadetlerin en güzel şekilde ifade edildiği, yaşandığı bir aydır. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç ibadetinde ilgili tanımlarken oruçlu olan kişinin cennette Reyyan kapısından gireceğini ifade etmesi de bize cenneti ne kadar güzel kazandıracağını ortaya koyuyor. Ve aynı anlamda Peygamberimiz Ramazan geldiğinde cennet kapılarının açılacağını, cehennem kapılarının kapanacağını, şeytanların bağlanacağını ifade ederken adeta bizi ebedi yurdumuza hazırlamanın en güzel eğitimi ve öğretimi olduğunu ve pratiği olduğunu bize ifade ediyor. O nedenle evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş ifadesi de birer kelime ile ama bütün hayatı ve bütün hakikatleri ifade ediyor. Allah'ın rahmetine ulaşan, mağfiretine kavuşan kişi Elbette cennete layık olur. Onun için evvelinde ibadetlerimizle Allah'ın rahmetine, ikinci 10 günde Allah'ın mağfiretine elde etmek ve sonunda da asıl nimet olan, felah olan cennete kavuşmanın müjdecisi olur. Ve bu anlamda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutan Müslümanın iki sevinç anı vardır. Birisi iftar vaktinde elde etmiş olduğu, kavuşmuş olduğu sevinçtir. Diğeri de Rabbine buluştuğu, kavuştuğu zaman sevinçtir. İşte hem dünyamızı mamur eden hem de ahiretimizi mamur eden bir ibadettir. Ve cenneti kazandıran bir ibadettir. Oruç ibadetini bize böyle tanımlıyor. Her şeyden önce orucun da Ramazan'ın da manasını öğreten nedir? Bu ayda Kur'an'ın inmesidir. Çünkü Kur'an bizim hayatımızın rehberidir, rahmettir, şifadır, hidayettir. Kur'an'la buluşmaktır. Kur'an'ın doğum gecesi ve doğum ayıdır. Müslümanların Kur'an'la hemhal olmasıdır. Onun için mukabelelerimizle, okuduğumuz Kur'an'la, okuduğumuz hatimlerle şerefimizi artırırız, makamımızı artırırız. Yani Ramazan demek cenneti kazanmanın en kestirme yolu demektir.